Evet, şimdi burayı düzenleyecektik. Şimdi burada tabii biraz bayağı bir karmaşık olmuş burası. Şunları bir alalım. Bu form B G demişiz. Bu form elemanları. Bunları aslında adlandırabiliriz ama burası form input. Şunların hepsi form elemanlarının. Şu sade butonla şunu bir almak istiyorum. Yani evet, şu mesaj yollayla. Evet, bu gönder buton olsun bu. Gönder B T N yapıyorum onu. Tabii gene İngilizce olmuş klavyemiz. Bunu değiştiriyorum hemen. Gönder B T N. Bunların hepsini seçiyorum. Kontrol da şu form elemanı da seçelim. Kontrol G. Bakalım. Form input B G ve text. Hepsi içinde çünkü. Hatta bu gönder butonu da bunun içine alalım. Direkt form diyelim. Form. Evet, şimdi harita, iletişim. Üçünü birden seçersem Kontrol T ile, evet, bu şekilde biraz daha aşağıya indirmiş oluruz. Az daha. Evet. Burayı da yapmış. Şunu değiştireceğim. Bunu hiç hoşuma gitmedi. Bunu siliyorum. Şöyle bir şey bulacağım oraya. Bu buradaki alana bakalım. Bunda da hemen rectangle tool'umu alıyorum. Burada bir feather değeri verebiliriz aslında beş piksellik. Şöyle şu alanı seçiyorum şöyle ve delete tuşuna, pardon, Ctrl Shift I ile delete diyorum bu şekilde. Bir daha basarsam etrafında biraz daha şöyle bir geçiş olacak. Bunun aynısından Kontrol J ile kopyalıyorum. Kontrol T'ye basıyorum ve bunu vertical olarak çeviriyorum. Şu şekilde Shift'e basarak aşağıya getirdim. Şöyle bir geçiş yaptım. Enter'a basıyorum. Bir maske atıyorum buraya şuradan. Radyalimi alıyorum. Gradient'imi. Şimdi normalde beyaz alanlar gözüküyordu. Siyah alanlar. Ben eğer buradan siyah yaparsam gözükmeyecek. Şuradan yaparsam yukarı doğru gözükecek. Şöyle yapıyorum. Bakalım bir deneyelim. Şöyle yukarı doğru. Evet, bunun bir de opasitesini düşürürsek daha farklı bir görüntü elde ederiz. Bu ikisini de formun altına, hepsinin altına şöyle atarsak Daha da bakalım, biraz daha yapıyorum şöyle. Da şöyle geriden doğru biraz daha. Evet. Bakalım. Tamam. Shape tool'umla da bir alalım bakalım. Belki burada güzel şeyler vardır. Mesaj atın diyor. Evet, bence bunları kullanalım. Bunlar fena değil. Şuradakini de sileceğim. Onun yerine de telefon, bakalım orada öyle bir şey var mıydı? Telefonla ilgili mailler var. Farklı. Bakıyorum. Telefon var mı? Telefon gözüme çarpmadı ama şunu kullanabiliriz belki. Başka görüyor muyum ben? Evet, şu simgeyi kullanabiliriz oraya da. Şöyle. Evet, bunları kontrol T ile şöyle bir küçülteceğim ben. Şuraya başlarına koyabiliriz şu şekilde. Evet, bunu da aynı şekilde, pardon, şöyle boşluğa tıklıyorum. Şöyle köşesine bunu buraya yerleştirdim. Şununkine boyutlarına bakalım şunun. Boşluğa tıklıyorum. kontrol T otuz altıya otuz altıymış. Buradakine tıklıyorum. kontrol T otuz sekizmiş. Bu zinciri tıklıyorum. otuz altı yapıyorum. Zincire tıkladığımızda ikisi de aynı değeri alıyor. Tamam. Güzel. Biraz daha şunu da içeri alırsak. Şu anda ince işçilikle uğraşıyoruz biraz daha. Şu harita sanki kaymış gibi. Haritanın arkadaki resmi. Evet. Güzel oldu. Şimdi burada da bunu halletmiş olduk. Butonumuzu da hemen renklendirelim. Artık bitmek üzere. Şuna iletişim imaj diyelim buna. İmaj. Tamam.
Mesaj yolu neredeydi? Şuna tıklayacaktık. Yanlış yere tıkladık herhalde. Tabi bunun altında kaldığı için herhalde. Evet, gönder B T N burada. Şunu üste alıyorum biraz. Formun içinde. Evet, gönder. Kontrol J ile alıyorum. Bunu da gönder B T N hover diyeceğim. Hover halinde yapıyorum şu anda. Bunu kapatalım. Gradientimizi alıyorum. Bunu tam tersinde çevirebiliriz hover'da şöyle. Veya buraya şöyle yeşil bir renkte yapabiliriz. OK diyorum. Evet. Güzel. Üstüne geldi, böyle olacak. Evet, buraya da bir inşaat resmi daha koyalım. Evet. Bir bakalım, inşaat diyelim. İnşaat diyorum. Şöyle. Evet, bu fena değilmiş. Şu da güzel. Şunu alayım ben. Kontrol. Şöyle yapalım. O resmin olduğu yere geleyim. Ee, nerede iletişim imaj? İletişim imajın üstüne kontrol V diye yapıştırıyorum buraya. Hmm. Bu da buraya uygun olmadı ama şöyle yapayım. Bunu da alayım. Şuradan şu alanları alıyorum. Şöyle Kontrol Shift I diyorum. Ve delete ile bunu kestim. Aynen şöyle. Tamam. Ee, bu imajı da buradan Hue Saturation'dan biraz renkleriyle oynayabiliriz. Sadece onu etkilemesi için buna tıklıyorum. Biraz daha renk tonlarıyla oynuyorum. Şöyle. Evet, yukarıdakine benzesin diye. Tamam. Buraya da bir text yazısı yazarsak işlem tamam olur herhalde. Şimdi burada bakıyorum, bir tane kullandığımız vardı. Zannedersem buydu herhalde. Bakalım. Mandalı İnşaat. İnşaat diyorum. Evet. Slogan yazalım bir tane buraya. Hayal edin, inşa edelim. Hemen yazıyorum. Hayal edin virgül inşa edelim. Evet. Kontrol T ile bunu şu şekilde büyütüyorum. Şöyle. Tamam. T harfine bastım. Bunu beyaza yakın bir renk yapacağım. Beyaza yakın renk yaptık ama bu sefer burası gözükmedi. Şöyle bir de T'ye basalım. Bunu şöyle düzenleyelim. Line height'ını altmış yapıyorum. Evet, güzel böyle. Hemen altına, bunun altına, evet, şöyle şurada şöyle bir şey yapacağım. Bunu alıyorum. Aynısından bir tane daha ekleyip şöyle ekliyorum buraya. Evet, iki şekilde de bunu merge shape diyorum. Tek şekle dönüştürdüm. Bu yazıyı alıyorum, bunun üstüne getiriyorum. Evet, güzel. Bunu alıyorum, buradan siyah yapıyorum. Bu da güzel. Bu siyahı da buradan opacity değerini biraz düşürürsem. Evet, isterseniz bir de buna dıştaki alana blending option diyerek bir stroke değeri verebilirsiniz. Beyaz. Şöyle üç piksel fazla olabilir. iki piksellik. Evet. İletişim sayfasında böylelikle tasarlamış olduk zannedersem. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Şu boşluk kaldı. Boşluğu değiştirebiliriz istiyorsanız. Ya da bu üstten buna biraz boşluk verebilirdik. Evet. Şu anda tasarımımız bitti. Son finale geldik. Şöyle hemen bir bakalım hızlıca. Kontrol Alt O diyorum. Bridge programını açacağım. Photoshop'tayken evet. Masa üstüne geliyorum. Neredeydi? Web projenin içine giriyorum. P S D dosyalarının içine giriyorum. Şimdi hemen sırayla başlayalım. Şöyle bir logomuz vardı. Logomuzundan sonra biz bir index P S D dosyası yaptık. Evet, bu yeni hali. Sonra projelerimiz sayfasını yaptık. Proje detay sayfasını yaptık. üç yüz altmış derece yaptık. Bunu yaptık. Evet. Şöyle bakalım. Da şuradan başlayalım. Space tuşuna basıyorum. Şu şekilde bir indeks sayfamız var. Tasarımımıza baktığımızda bu şekilde bir projelerimiz sayfası var. Projelerimiz sayfası yeşil oldu ama bunu değiştirebiliriz. Maviye dönüştürebiliriz. Proje detay kısmı var. Burada tab menü yapmıştık. Burada üç yüz altmış derece dedik. Bütün projeler üç yüz altmış derece olarak gözükecek diye. Burada hakkımızda sayfası var.
Burada bir iletişim sayfası var. Evet, bir firma için herhalde ideal oldu diye düşünüyorum. Belki ufak tefek rötuşlar yapılabilir. Müşteriye tekrar bir gönderelim. Ondan sonra değişiklikleri yapabiliriz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.